Herkese merhaba arkadaşlar. Bir başka Allods Online rehber videosuyla karşınızdayım. Bugün, daha doğrusu bu videoda size bir önceki videoda göreceksiniz bu şeyden, şu zımbırtıdan hep unutuyorum. Serbest Tüccarlar Panayırı'na katıldık ve oradan biraz öncü jetonu falan, işte kristal parça gibi materyaller topladık. Bu topladığımız materyallerin arasında bir 48 tane öncü jetonu çıkartabildik. Bu öncü jetonları oyunda iki işe yarar. Ya çantanızın slotlarını büyütmek için ya da bankanızdaki kasanızın slotlarını büyütmek için işe yarar. Başka hiçbir işe yaramazlar arkadaşlar. Hani bunları nasıl kullanabilirsiniz, nasıl hesaplarsınız? Bugün bu videoda onu göstereceğim size. Şimdi buradan çıkış yapıyoruz ve kendi hemen şuradan görevde hemen al ver yapalım. Buradan dünya gözüne ışınlanıyoruz. Bu arada bu videolarda anlattığım şeyler hep imparatorluk tarafında olduğu için ittifak tarafındaki oynayan arkadaşlara da hali hazırda ekstra video hazırlayamıyorum. Çünkü orada bir karakterim yok. O yüzden hani 3 aşağı 5 yukarı sistemleri aynı olduğu için sadece NPC'lerin isimleri ve yerleri farklı. Onları da o arkadaşlar o kadar da biliyorlardır diye düşünerekten hareket ediyorum. Eğer bilmiyorsanız yorumlarda yazın. Bir level, 5 level bir karakter açıp gider, en azından NPC'nin isimlerine falan bakarım, bilmiyorum. Neyse. Dünya gözünde burada Nadir Nesne Dükkanı diye bir yerimiz var. Buranın içine girdiğimiz zaman burada bir D2 golemimiz ve saygın goblinimiz var. Önce size şu D2 golemin ne işe yaradığını anlatayım. Şimdi şunun gibi mafrazalar geldiği zaman oyuna ya da burada mafrazalar kısmında, evet, sandıklarda olması lazım. Buradaki mafrazaların her birini açtığınızda içindeki ödül çıkmasa bile her bir tanesi size bir adet şey verir. Yanlış söylemeyeyim, ismini doğru olsun. Koleksiyon sikkesi verir. Koleksiyon sikkesini elde etmek için mahfaza açmanız gerekiyor. Her mahfazadan bir tane verir. Yani bir kutu bir koleksiyon simgesi. İçinden çıkan diğer materyaller hariç. Bu koleksiyon sikkeleriyle ne yapabilirsiniz? Mesela ben bazı yeni başlayan arkadaşlara önermiştim bunu zamanında.
Şöyle bir şey var. Atıyorum oyuna bir miktar para harcadınız. Geldiniz burada. Şu an mafraza etkinliği varken daha indirimli oluyor kutular. Bakalım indirimli de ne diyor burada? Geldiniz buraya baktınız. Burada diyor ki 120 tane mafraza 5500 kristal yapar. 5500 kristal biraz fazla bir miktar. Ama yani yine de siz bilirsiniz. İsterseniz açabilirsiniz. Şimdi onun hesaplamasını ayrı yapacağız. Şimdi şöyle. D2 goleme geldiniz. Sağ klik yaptınız. Ticaret yap dediniz. Burada minik potlar alabilirsiniz. Bir koleksiyon parçasına, koleksiyon sikkesine. Bir de karakterinizin ihtiyacı olan nasıl diyeyim, işte burada meclis hükmünün sayfası var. İşte mucit kitabının yeşili var. Hani yeşil ve mavi alabileceğiniz birçok itemi, hani mafrazadan çıkan itemleri buradan toplayabilirsiniz. En azından başlangıç için size kolaylık sağlar. Şimdi şöyle telefonumda da bir yandan açayım. Kaç tane koleksiyon sikkesi ile neler yapabiliriz onu hesaplayalım sizinle. Hem koleksiyon sikkelerini işlemiş olalım bu konuda, hem de öncü jetonlarını işlemiş olalım. Ayrı ayrı iki uzun video olmasın. Şimdi geldiniz buraya, açtınız. Küçük Sırlar Tomarı. Gayet işe yarayan bir tane yetenek puanı verir. Şimdi her karakter yetenek puanlarına ihtiyaç duymaz. Hani çok olmasının az olmasının her karakter için bir önemi yok. Bazı karakterler için çok önemli, bazı karakterler için hiçbir önemi yoktur. Ama ben bütün hepsini almanız açısından hesap yapacağım. Siz isterseniz tutardan düşebilirsiniz. Bu 12 adet koleksiyon parçası, koleksiyon sikkesi ister. Artı Danas defterinin birinci sayfası. Bu abi olmazsa olmazdır. Bu olması gerekiyor. Artı bir tane daha aldık. 12'de böyle gitti. Artı. Geldiniz. Ondan sonra hemen burada mükemmellik anlaşmasının sayfası var. Bu statlarınıza verebileceğiniz 12 karakteristik puan, 30 karakteristik puanı verir. Bunun da bedeli 12'dir. Bunu da ekledik. Geçtik arka sayfaya. Burada bir şey yok. Bir sayfa daha geçtik. Burada şu lütuf vardır ama lütufu daha uygun pazarda bulabilirsiniz. Buna gerek yok. Komutanı da bulabilirsiniz pazarda. Bunu da bulabilirsiniz. Gerek yok. Burada 144 nesneli kasa. Bu önemli bir şeydir. Bunu almanızı tavsiye ederim normal kasa bulamıyorsanız. Onun dışında meclis hükmü, mucit, karnifex. Bunlar yeşil. Şimdi size şöyle söyleyeyim. İlk eklediğimiz 12, 12, 12, 12 diye eklediğimiz, hatta şöyle yapalım. Eklemeye devam edelim. Pazardan bulamadığınızı varsayarak hareket ediyorum. Bir de ne vardı? Carnifex vardı. Toplamda 192 tane koleksiyon sikkesi yapar. Buradan bütün yeşil ve beyazları dizmek isterseniz. Şimdi bunun size ne gibi bir artısı var? Bunları pazardan bulabilirsiniz altın karşılığında. Bunlar ucuz şeylerdir ama hiç altınınız yok ama mahfaza açmak istiyorsunuz. Şimdi mahfaza açarken şansınız varsa mahfazadan büyük ödül de kazanabilirsiniz. Büyük ödül de ticarete çevirir, bunları alabilirsiniz. Ben işin kötüsünü söylüyorum. Mahfaza açmak istiyorsunuz. Belli bir kristal yatırdınız. 200 kutu açtınız. Elinizde koleksiyon sikkesi var. Ve şöyle bu itemler karakterinizde eksik. Abi gelirsiniz buradan karakterinizi alırsınız. Karakteriniz bir kademe daha upgrade'lenmiş olur. Onun dışında farklı bir şey olmaz. Burası böyleydi. İsteyenler için. Ha, oyunda şöyle bir olay daha vardı. Şu anda var mı bilmiyorum. Yeni bir kişi karakter oyuna başladığı zaman bir karakter açtığında 4 level'a kastığında oyun bir sandık gönderiyor. Bu sandığı açıyorsunuz ve otomatikman 75 level oluyorsunuz. Size 8'e miydi? 7'ye 5 taşlar mı ne veriyor? Yok, full 6. seviye taş veriyor. Özür dilerim, yanlış oldu. Kalıcı. İşte binek veriyor. İşte bu danasları veriyor. Onları veriyor. Para eden birçok item veriyor. Eğer öyle bir etkinlikteyken karakter açarsanız bunların hiçbirine gerek yok. Gayet elinizde sağlam, kaliteli bir karakter olur. Ama o şu anda yok. Yok diyebiliyorum. Belki de vardır. Emin değilim. Yok diyebiliyorum. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Burası bu şekilde. Dönelim Saygın Goblin'e. Şimdi Saygın Goblin <clears throat> burada belli başlı hizmetler verir size. İşte büyücü tomarları, işte ne bileyim kristal gözyaşı, işte enkarne için mucize mafra, işte sınıf değiştirme nasıl olur falan filan. Şimdi bu adamın amacı şudur. Siz bir ata karakteriniz var. Ata karakterinizde ne diyelim? Mesela büyücü tomarınız var. Tamam mı? İşte yıkım amblemi, katliam amblemi vesaire. Reenkarne açtınız. Reenkarnenizde bu yok. Hani bundan ona al, ondan ona al, ondan ona al. Oyundan gir çık yaparken bunu uğraşmamanız için halihazırda olan iteminizi size kopyalar. Yani şimdi buradan dersiniz ki başka bir yıkım amblemi iste. Tıklarsınız buna, karakterinize verir. Ya da ek karne ambleminin kopyasını dersiniz. Kanlı hasat amblemi. Şimdi benim karakterimde kanlı hasat amblemi var. Yani turkuazı bu itemin. Bunun kopyasını bana buraya verir. Ben bu kopyayı aynı özelliklerle reenkarnelerimde de kullanabilirim. Bu işe yarar. Yani bunu atmanız, bunları şey yapmanız size bir zarar yok. Sınırsız alabilirsiniz. Aynı şekilde işte sınıf değiştirme. Şöyle bir öz değiştiriciniz var. Onu kullanmak için bir tane böyle bir sopa, asa gibi bir şey var. Onu veriyor.
Her şeyi buradan alabilirsiniz. Bunun şimdi diyor ki banka deposunun artırılması hakkında bilgi al. Tıkla. Öncü jetonları istiyor. Banka deposunun kapasitesini arttır. Tıklıyoruz. Diyor ki deponun kapasitesini 36 hücre daha arttırmak için 60 tane öncü jetona ihtiyaç vardır diyor. Jetonları ver dersen 60 taneyi direkt bankana tık 32 tane 36 tane daha hücre büyütür. Şimdi bizim bankamız kaçlıydı? Bakalım. Yanlış hatırlamıyorsam 144'lü bizim bankamız. Gördüğünüz gibi bankamızda bu kadar yerimiz var. Eğer 60 tane daha öncü jetonu verirsem bir 36 tane daha ekleyecek bana alt kısmına. Banka o kadar çok gerek yok. Ticaret yapan bir adam değilseniz bankanı o kadar büyütmenize gerek yok. Ama önemli mi? Önemli. Şimdi geldik çantaya. Çantada ise daha bir kolay yöntem getirdiler. Daha öncesinde aynı banka kısmından büyütüyordunuz. Şimdi çantanızı açıyorsunuz. Çantayı açtığınız zaman şurada altta bir ufak bir yer var. Buraya geldiğinizde bir sıra yükseltir, böyle der ki büyük bir sıra için maliyeti söyler. Der ki bak benden mesela 200 tane öncü jetonu istiyor. 200 öncü jetonu ister verirsen bir tane sıra büyütür. Bunun için de der ki artıya tıkladığında bunun sana toplam kristal maliyetini söyler. Bu kadardır. Tıklarsın, hop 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 yükseltirsin. Sizde yanlış hatırlamıyorsam başta 36 bölme mi ne veriyor? 4 sıra ne olması lazım? 4 ya da 5 sıra mı? Kaç sırada hatırlamıyorum. Onların olması gerekiyor. Onları size yükseltir. O şekilde kullanabilirsiniz. Öncü jetonları genelde bu işe yarar arkadaşlar. Onun dışında farklı bir işe yaramazlar. Bilginiz olsun. Bunun dışında söyleyebileceğim başka bir şey var mı diye düşünüyorum şu anda. Öncü jeton ve koleksiyon sikkeleriyle alakalı farklı bir şey. Şu an aklıma gelen bir şey yok. Yok diye de düşünüyorum. Bakayım aklıma bir şey gelmedi. Neyse, bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Farklı bir rehber videosunda tekrardan hani detaylı bir şekilde konuşuruz. Neyin ne olduğunu yapar, ona göre oyunumuza devam ederiz. Bu arada bu videoda bir duyuru yapmak istiyorum. Oyunda çok güzel sağlam klanlar var. Evet. Ama ben kendim hem beni destekleyen hem birbirimize yardımcı olalım, birbirimiz arasında anlaşalım diye bir klan oluşturmaya karar verdim. Klanı kuracağım. Gelmek isteyen herkese, taşı, düzeyi olsun olmasın, sadece yardımlaşmak ve yani böyle muhabbet, sohbet ortamımız olsun diye bir klan kuracağım. Herkese kapım açık. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Onun dışında söyleyecek başka bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Başka bir rehber veya oyunla alakalı farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.